Şey var ama ya.
16'da yok
Aslında var.
Hiçbir şey yok ya.
yani.
Hiçbir şey yok.
Bak geldi.
Evet.
Mehmet Ayhan senden alalım.
Allah Allah Allah.
Nedir yorumlar?
Tolunay Kafkas'ın sorumluluğunu Ahmet Ceyhan'ın, ki Çaycı Ahmet abimizdir, teknik direktörünü yaptığı U17 milli takımımızın Portekiz maçları aday kadrosunda yer alan isimlerin 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi arkadaşlar 1-1-2001'de doğmuş. Demek ki 2000 yılının Mart ayında 20 Mart, 21 Mart günlerinde
Bayağı bir...
Neyse.
yani böyle.
Yani bu iş 5 sene evvel Spor X'te bir haber vardı.
Tablo bu.
Hala kafa değişmemiş yani. Hala kafa değişmemiş. 5 sene evvel.
Türkiye'nin
Ne var canım yani o zaman doğan çok çocuk var demek ki.
hepsi futbolcu olmuş.
Tabii canım tabii.
Hepsi
Tabii tabii.
Evet.
aynı jenerasyonda. Anneleri babaları aynı günlerde.
Yaşlar büyütülüyor. Efendim çocuklar kupa alsın. Ya sizin var ya. Ondan sonra çocuk niye bizde şey büyümüyor?
Hastaneye gidip çocuk doğumlarını görmüşler.
Ne derler? Niye altyapı gelişmiyor? Gelişmez tabii abi.
Benden size bir tavsiye.
Gelişmez.
1-1 doğumlu oyunculara bakın. Bakalım kaç tane meşhur oyuncu var. Nüfus kağıdında 1-1 yazan. Bu bugünün sorunu değil. 2001 doğumluların sorunu değil.
Yaş büyütme, yaş küçültme bilmem ne.
1-1-88'lere falan bakın kim doğmuş bakın oralarda.
Ayıp ya.
Kimler var oralarda. Yani bu ayıbı, bu ayıpla yaşamak istiyorsanız
50 sene, 5 senedir Türkiye'de her sene bu haber yapılıyor. Ya biraz bari bir kafayı çalıştırın.
Serdar
Bari bir 5 Ocak falan yapın ya.
utanma duygusunu yitirdikten sonra kimin sorumluluğunda bu?
Evet ya hakikaten ya. Ayıp ya.
Bu kimin sorumluluğunda?
Abi şimdi Tolunay'ın eskiden kimindi abi?
Tolunay Kafkas'ın şu an.
Eskiden de vardı. 5 senedir var ya.
Bu 13 sene öncesinin de sorunu.
Abi bak.
1-1-88'lere falan bakın.
Daha Spor X yoktu galiba. Futbol Ekstra dergisi vardı şeyin.
Hayır.
Tahir'in. Hala da var galiba. Tahir orada bunu dosya yapmıştı abi. Ben hatırlıyorum. Ben o zaman sabah da müdürdüm ya. Demek ki hangi yıl? 2000, 2006-2007 yani.
4 falan.
2007'de vardı bu iş ya. 10 senedir hala bir bir doğumlu çocuk yaşını büyütün.
Çünkü
Ne o? 19 yaşında sakallı çocukları 15 yaşındakilerle oynatın.
Doğru.
Vay kupayı aldık. Hadi canım sizde.
Serdar mevzu ne biliyor musun? Utanma duygusuyla karşılaşmıyoruz.
Ya bu kadar olmaz ama ya. Bu kadar almaz ya.
Utanmıyoruz. Bak Türkiye'nin maalesef hayatın her alanında en büyük sorunu utanma, hicap etme duygusu yok.
Şimdi bunların hocalarına da desen ki ya baba senin hayatta ne başarın var? Baba diyecek işte ben diyecek. U17'de şampiyon oldum. 15 yaşındaki çocuğun karşısına 19 yaşında adamı koyarsan o yaş grubunda çok fark eder. O da 19 yaşında olmasın diye 1-1 yapıyorsun. Bütün Avrupa'da 1-1 doğumlu en çok futbolcu sende olur mu ya? Bari biraz bari bir şeylik yapıyorsunuz. Hiç olmazsa bir 10 Ocak deyin.
Ocak içi yap.
Bir 9 Ocak deyin.
Bir paçal yap değil mi oradan? <laughs> Utanmıyoruz arkadaşlar.
Yalandan da olsa.
Bakın en büyük sorunumuz dünyada maalesef utanma duygusunu yitirdik. Hicap eden bir toplumduk biz. Nasıl böyle utanmaz bir toplum haline geldik bilmiyorum yani.
Ya hakikaten ayıp ya. Ne o?
Utanmıyoruz yani.
U17'de şampiyon oldu hoca.
Peki biraz yorum okuyalım.
Ya ben Futbol Ekstra dediğim 10 senedir var ya. Tahir'in de kulakları çınlasın.